Arkadaşlar, bu terkibi yaparken gerçekten kalben inanmak çok önemli. Eğer inanmıyorsak, yani ne kadar yaparsak yapalım, yani bir işe yaramayacaktır. İnanç çok önemli bir nokta burada. Bunu niyetimizle çeşitlendirmemiz gerekiyor. Nasıl bir ev istiyoruz? Ya Rabbim, kalbimden geçirirken Allah'ım kalbime uygun olabilecek bir ev istiyorum. Veya şifa için eğer niyet getiriyorsanız Allah'ım şu hastalığımdan dolayı şifa bulmak istiyorum gibisinden veya bir yakınınız hastaysa onun şifa bulmasını istiyorsanız Allah'ım yakınımın şu hastalığından kurtulması için bu niyeti yapıyorum diye belirtmek gerekiyor. Ben ev için yaptığım için bu terkibe, yani ev alma niyetiyle başladığım için bu terkibe öncelikle şöyle başladım. Evimin tek katlı veya müstakil veya komşularının etrafının komşularla dolu olması gibi bunları çeşitlendirebiliriz.